Çıkmış sorular. İşte bu yol İçmeler Mahallesi'ne giden yoldur. Yeni yapılan bir kavşak.
Bu iş.
Eskiden genç yolu buradan gidiyordu. Şu anda genç yolunun şuradan vermeye başladılar. Burada da kazalar, bir sürü insan hayatını kaybetti. Bir sürü insan yaralandı bu kavşaklarda. Ee, karayolu da buraya bir kavşak yaptı. Bu kavşak da e, resmen insanları direkt tarlaya sürüklüyor. Kavşak çok yanlış yapılmış. Ee, acemi olan insanların buraya girmesi direkt kavşağa şey, yola giriyorlar. Ee, burası daha içeri alınabilirdi. İşin ehli olmayan insanlar tarafından yapılmış gibidir. Bütün şoförler rahatsızdır. Defalarca insanlar e, bize bu kavşağın niye bu şekilde yapıldığını söylüyorlar. Niye müdahale etmiyorsunuz? Kışın en ufak bir buzlanma sonucunda insanlar direkt e, tarlaya girerler. Çünkü araba sürüklenir buradan. E, mutlaka bu kavşağın düzeltilmesi lazım. Karayolları yapılmış.
Evet.
E, karayolunu e, mutlaka gelip düzeltmesi lazım. Bir kişi ya da bilen mühendisler mutlaka müdahale etmesi lazım. Yarın burada yapılan kazaların sonucunda sorumlusu karayollarıdır. Maalesef yani sözde tabii kazaların meydana gelmemesi için yapılmış bir kavşaktır.
Evet.
Ee, bizce bu kazaları davete çıkaran bir kavşak haline getirilmiş.
Evet.
Yani bunu yapan insanlar projesiz yapmışlar.
Evet.
Yani acemi bir insan, şoför bir olan bir insan buraya geldiği zaman e, mutlaka yüzde doksan sekiz kusurlu olduğunu söylerler. Aşağıda aşağı yolu kullanıyorlar. Burayı kullanmıyorlar.
Evet.
Hatta burayı kullanması gereken araçlar aşağı yolu kullanıyor. Çünkü tehlike arz ediyor. Hatta yolu bilmeyen insanlar gece karanlığında e, tarlaya da girebilirler yani. Evet. Bu konuyla ilgili mutlaka bir düzeltilmesi lazım. Mahallemizin girişidir burası.
Evet.
E, şu da karayoluna ait bir yoldur. Karayol halen her ne kadar yolu diğer taraftan vermişse şu mevcut olan yol da karayolunundur. Biz karayolundan rica ettik. Buraya bir asfalt koymaları için koymadılar.
Evet.
Bizzat karayolu şefinin bana söylediği, muhtarım siz alın küreklerle burayı doldurun. Eğer biz küreklerle burayı dolduruyorsak, yani o makamın ne işi var, o kurumun daha artık ne işi geliyorsa anlamış değiliz.
Şu gördüğün yolda mesela karayolunun bir türlü ne belediye sahipleniyor, ne karayolu sahipleniyor, ne özel idare. Şu da gence açılan yoldur. Yol buradan geçince tabii ister istemez insanlar burayı kullanıyorlar. Bu da çal, çukur, toz, toprak şeklinde bir yolumuzdur. Buraya mutlaka birileri bir şey yapması lazım. Mahalle girişi böyle bir saçma sapan şekilde olması doğru değildir. Yani şimdi insan biraz utanır, hayal eder. Burada e, günde iki yüz üç yüz tane araba geçiyor. iki yüz üç yüz tane arabanın böyle çal çukura vurması da doğru değildir. Bu insanlar hep zarardır. Milli servet gidiyor yani. E, şu anda İşmeler Mahallesi'nin e, sağlık verdiği yer burasıdır. Sağlık ocağı olarak ya da aile hekimi olarak tahsis edilen yer burasıdır. Bu da sağlık açısından e, sorunlu bir yer. Sağlık ocağının kazan dairesinde bulunan yerde şu anda hizmet veriyor. E, sağlık açısından doğru bir yer değildir yani.
Evet.
E, bir an evvel e, mahallemizin buradan kurtulup e, sosyal konutlarda bulunan binamızda hizmet vermesini istiyoruz. Acil bir şekilde o binanın boşalması lazım. Kim tarafından boşaltılmıyorsa, kim tarafından edilmiyorsa mutlaka yani boşaltılması lazım. Aksi takdirde kendimiz kendimiz gideriz.
Şu anda
Mahalle olarak halk toplanır, bütün eşeği dışarıya atarız, kendimiz e, aile hekimini oraya alırız.
şu anda
Şu anda evet bir hemşiremiz, bir doktorumuz vardır. Kendileri burada hizmet ediyorlar. Kendilerine minnettarız zaten. Bir problem yok, kendi görevlerini yapıyorlar. Ama e, yer olmadığı için mecbur şartlarda burada görev yapmaktadırlar. Eğer e, yer olsaydı daha güzel koşullarda hizmet edebilirlerdi. Kendileri de buradan rahatsızdırlar. E, bu konuyla ilgili de zaten e, biz Halk Sağlık Müdürlüğü'ne de e, söylemişiz. E, bu sosyal konutun sağlık ocağına devrini istiyoruz. Hatta Vali Bey'le görüşmek istedik. E, Kalem Müdürü kendisi bizi bu sorunlarımızı Vali Bey'e aktarıp size randevu verebileceğimizi söylediler. Halen randevu vermediler. E, şu anda belki Vali Bey'in bundan haberi de yoktur. E, olsaydı mutlaka e, bize bir çözüm bulurdular. Bu sağlık ocağının bu binanın altında hizmet verebilmesinden Vali Bey de hoşnut olmazdı yani. Üç defa randevu talebimiz oldu. Sağlık ocağı ile ilgili on gündür falan olmuştur. on gün olmuştur. Hatta evvelden yine sağlık ocağı ile ilgili bir talebimiz olmuştu. Onunla ilgili de yine bize döneceklerini söylediler. Yine dönmediler. Yani bilmiyorum artık.
Sosyal konutlarda boş binamızdır. Mahallemizde sağlık ocağı yoktur. Gördüğünüz gibi sağlık ocağı binanın altında, sağlıklı olmayan yerlerde sağlık ocağı hizmeti veriliyor. Bir rezalet yani bu bizim mahalle için, Bingöl için, sağlık, Halk Sağlık Müdürü için bir rezalettir.
Evet.
Şimdi bu bina boşken evet şu binayı biz e, e, sağlık ocağı için istedik. Vali Bey'den e, randevu talep ettik. E, özel kalem müdürü randevu vereceğini söylediler. Halen bize dönüş yapmadılar. E, bir an evvel bu binanın boşaltılmasını istiyoruz. Yani okuma salonu diye geçiyordu. E, şu anda boştur. Okuma salonu da yapılmıyor. Bina hizmet vermiyor. Boşu boşuna burada duruyor. E, eğer e, boşaltılmazsa biz mahalle insanı olarak toplayacağım. Kendim muhtar olarak başına duracağım. Kilitlerini kıracağım. Bütün e, aile hekiminin bulunduğu yerdeki, Bodrum'daki eşyaları buraya taşıp burada hizmet bitireceğim. Sağlık ocağına tahsis edecekler. Yahut da zor, zorbalık olarak biz gelip burada bu binayı faaliyet sosyal konutlara aittir.
Evet.
Şu anda boştur. Kullanma hakkı vakfa aittir. Vakıf da kullanmıyor.
Evet.
Ee, bina da boşta duruyor yani. Yani mahallemizde de sağlık ocağı yok. Ekstradan bir yatırım da istemiyoruz. Mevcut olan bir binadır. Boş kalacağına bu insanlara hizmet etsin yani. Şimdi bu insanlar niye hizmet edilmiyor? Niye insanlar yani bir binanın altındaki bir sağlık ocağını güzel, modern bir şekilde buraya çekmeyelim? Bir sağlık ocağının yerini bile zor bulabilirler yani. Adres tarif etseler bile yani insanlar yer görüyorlar, diyorlar ya yakışmıyor. Yani nasıl olur da bu çağda yaşayan bir devlet, milli geliri yüksek olan bir devlette halen götürüp sağlıksız koşullarda sağlık verebiliyorlar. Yani sistemde bulunuyor. Gerçekten de haklıdırlar yani kimse burada niye burada verilmesin? Birkaç tane insan güzel yerden niye faydalanmasın?
Evet.
Ki bodrum katında sağlıksız koşullardan gidip e, muayene olsa bilsin. Zaten orada bir taraftan kömür kazanır, bir taraftan da e, sağlık ocağıdır.
Evet.
Yani bu binayı mutlaka istiyoruz. Yine de söylüyoruz yetkili insanlara.
Evet.
Ya gelin bu binayı tahsis edin yahut da size bir hafta müddet, bir hafta sonra kendimiz bu kilitleri kırarak bu binayı faaliyete geçireceğiz. Şu anda mahallemiz büyük bir mahalle. Şu anda mevcut konutlar dolarsa nüfusumuz sekiz bini geçer. Ova Park evleri de buraya bağlanıyor. Onlarla beraber mevcut sayımız on bine yaklaşır. Bundan da özellikle yetkili insanlardan, kurum başında olan insanlardan mutlaka el atmalarını istiyoruz. Kendileri el atmasa biz kendimiz kalkarız, her şeyi kendimiz yaparız. Gerekirse arkadaşlardan para toplarız, kendi malzememizi kendimiz alırız. Yani BİNGÖL Belediyesi'nin dağıtmadığı tek mahalle, ekmek dağıtmadığı tek mahalledir. Şu anda mesela bizim burada iki yüz elli altı sosyal konutlar yapılmış. Sosyal konutlarda mağdur olan insanlar var. Hatta vakıftan yardım alan insanlar var. Bu insanlara biz hani ekmek dağıtılması için kendilerinden e, müracaatta bulunduk. BİNGÖL Belediyesi işte biz şu anda ekmeği kaldırmayı düşünüyoruz. Ekmek dağıtmıyoruz. dört aydır bize söylenen şey budur. E, halen e, bu mahalledeki yoksul insanlara ekmek dağıtmıyorlar. Niye özellikle Bingöl'ün bütün mahallelerinde ekmek dağıtılıyor da bizim sosyal konutlarda bulunan fakir insanlara ekmek dağıtılmıyor? O insanlara dört tane ekmek veriyorlar günde. Adam buradan kalkıyor ta e, BİNGÖL Halk Ekmek Fabrikası'ndan dört tane ekmek almak için dört üç lira da para harcıyor.
Evet.
Yani bu insan eğer dağıtılıyorsa Bingöl'de bütün insanlara dağıtılsın yani. Tabii buraya da gelsin. Eğer dağıtılmıyorsa hiçbir yere dağıtılmasın. Yani bu zaten fakir fukaradır burada yaşayan insan. Yani sosyal konutta yaşayan insandır. Bu sıkıntıyı bir an evvel gidersin.